Bir zamanlar ticaret, ekonomi ve kültür açısından önemli merkezler olan ancak aradan geçen yüzyıllarda önemini yitiren yerleri keşfetmek bize geçmiş günlerin hikayesini anlatır. Ancak bu hikayeler her zaman açık seçik şekilde karşımıza çıkmaz. Zaman zaman öyle keşifler yapılır ki geçmişin kapıları açılmak yerine daha sıkı kapanır ve bizlerden bilmecesini çözmemizi bekler. Bugün bilmecesi çözülmemiş sır perdesiyle örtülü 10 keşiften bahsedeceğiz. İyi seyirler. 10 numara. Gizli Tapınak Geçitleri. Peru'daki gizemli bir tapınak kompleksinde arkeologlar, yerin derinliklerinde dolambaçlı bir dizi gizli geçit keşfettiler. Bu geçitler And Dağları'nın tepelerinde bulunan Chavin ve Huantar Tapınağı'nda bulundu. Bu geçitleri bu kadar ilginç yapan şey, arkeologların burayı inşa eden eski uygarlığın bu tünelleri, halüsinojenik ilaçlar içeren dini ritüeller için kullandığına inanmalarıdır. 3000 yıldır el değmeden duran geçitlerin karanlık ve izole odaları oldukça geniştir ve insanlara duyusal bir yoksunluk deneyimi yaşatmak için kullanılmış olabilirdi. Stanford Üniversitesi'nden arkeolog John Rick'e göre burada hepsi taş kirişlerle kaplı olan koridorlar ve odalar bulunuyordu. Chavin ve Huantar'ın Peru'nun birçok bölgesini fetheden ve bölgeye yaklaşık 1000 yıl hakim olan esrarengiz Chavin halkı tarafından inşa edilmiş bir dini merkez olduğunu biliyoruz. Bu özel yer deniz seviyesinin 3000 metre üzerindedir ve şimdiye kadar inşa ettikleri en büyük dini bölgedir. Alttaki geçitler muhtemelen gizemli Chavin tanrısına tapanların zihin bulandıran maddeler tükettikten sonra götürüldüğü yerlerdi. Yeraltı odaları bu insanlara yoğun bir halüsinojenik deneyim yaşatabilirdi. Ancak hiç kimse bu deneyimin amacının ne olduğunu, hatta Chavinlerin diniyle ilgili gerçek ayrıntıları bile bilmiyor. 9 numara. Ukrayna'daki esrarengiz piramit. Tahmin edeceğiniz son yerlerden birinde son derece gizemli bir piramit keşfedildi. Ukrayna'daki arkeologlar yakın zamanda Gize piramitlerinin en az 300 yıl öncesine dayanan piramit tipi bir yapının taş temellerini ortaya çıkardılar. Daha da şaşırtıcı olan şey ise piramidin aslında Mısır'da inşa edilenlere değil, Aztek ve Maya'nın binlerce yıl sonra Kuzey Amerika'da inşa ettiklerine benzemesiydi. Kazı ekibinin başkanı Viktor Klochko, piramidi uluslararası öneme sahip bir keşif olarak nitelendirdi. Doğu Avrupa'da bulunan bu tek antik piramit, buradaki bronz çağı insanları hakkında bildiğimiz her şeyi değiştirebilir. Araştırmacıların şu anda sahip oldukları en iyi tahmin, kendilerini güneşe adamış bir tür dini topluluğun bu piramidi gökyüzündeki alev alev yanan tanrılarına daha yakın olmanın bir yolu olarak inşa ettikleridir. Aslında piramidin yanı sıra yamaçlara oyulmuş kurban sunakları ve devasa tapınak kompleksleri de dahil olmak üzere epeyce yapı bulundu. Hatta diri diri yakılıp kurban edilen insanlar gibi görünen kalıntılarla birlikte mezarlar bile ortaya çıkarıldı ancak herhangi bir hazine ya da mücevherata rastlanmadı. Şu anda ne yazık ki bölgede bulunan Slav halkından binlerce yıl önce yaşamış gizli bir pagan tarikatıyla karşı karşıya olduğumuz dışında çok az şey biliyoruz.
8 numara Dunmore Mağarası. Dunmore Mağarası İrlanda'nın Kilkenny şehrinden sadece birkaç kilometre uzaklıkta bulunmaktadır. Burası yüzlerce kilometrelik derin yeraltı geçitleri ve odaları içeren devasa bir mağara sistemidir. Jeolojik olarak bakacak olursak mağara, buzulların erimiş sularının yer altında içi boş tüneller ve büyük oyuklar oluşturduğu nadir bir örnektir. Ama mağarayı bu kadar büyüleyici yapan jeolojik özellikleri değil, karanlık ve gizemli tarihidir. Yaklaşık 1000 yıl önce 928 civarında bu mağara, üç büyük Viking üssü olan Dublin, Waterford ve Limerick şehirlerinin ortasındaydı. Ama İrlanda'daki Vikingler bizim onları düşündüğümüz türden uyum içinde yaşayan birleşik toplumlar oluşturan insanlar değildi. Aksine her biri komşularıyla sık sık çatışan ve hakimiyet için mücadele eden farklı bir klandı. Toprakları yağmaladıkları, hemen hemen herkesi öldürdükleri kanlı ve acımasız savaşlar yaptılar. İşte mağaranın hikayesi de burada devreye giriyor. Efsaneye göre Dublin'de yaşayan Vikingler, Waterford'daki Vikingleri yok etmek için yola çıktılar. Çevredeki sıradan vatandaşlar hayatlarını kurtarmak için kaçıp Dunmore mağarasına saklandılar. Vikingler onları dışarı çıkarmak için mağaranın ağzında büyük ateşler yaktı ancak ortaya çıkan duman çok yoğundu ve mağaranın derinliklerinde saklanan herkes boğularak öldü. Tarihçiler o gün yaklaşık 1000 kişinin öldüğünü ve Vikinglerin daha sonra hazinelerini kemiklerin arasına gömmek için geri döndüğünü belirttiler. 7 numara. Amerika'daki en eski maden. Arkeologlar Amerika'daki en eski tarih öncesi madeni keşfettiler. Bölgeyi 1986'dan beri araştırmalarına rağmen büyük keşif ancak 2022'de gerçekleşti. Maden, tarih öncesi insanların yaklaşık 13.000 yıl önce kırmızı aşı boyası elde ettiği bir yer olan Wyoming'de bulunuyor. Kan taşı olarak da adlandırılan aşı boyası, her türlü şey için kullanılan bir maddeydi. Eski insanlar onu böcekleri uzaklaştırmak, güneşten korunmak, ayinlerde kendilerini boyamak için ve bazen de ilaç olarak kullandılar. Aşı boyası, mağara resimleri yaparken onu pigment olarak kullanan sanatçılar için de inanılmaz derecede önemliydi. Antik maden bölgesinin adı Powers 2 ve burası en az 12.000 yıl boyunca kullanımda kaldı. En eski kalıntılar 12.840 yıl öncesine, en yeni kalıntılarsa yaklaşık 1000 yıl öncesine dayanmaktadır. Kazılar, kırmızı aşı boyasını kazımak için kullanılan boynuzları, hayvan kemiklerini ve diğer aletleri ortaya çıkardı. Bu büyük bir keşifti çünkü daha önce Meksika'nın kuzeyinde hiç kırmızı aşı boyası madeni bulunmamıştı. Amerika'daki hemen hemen her mezarlıkta kırmızı aşı boyası bulunması arkeologların kafasını uzun süre karıştırmaya devam etmişti. Çünkü kimse bu şeyleri nereden aldıklarını bilmiyordu. Elde edilen verilere bakacak olursak, maddeyi çıkarmak ve dağıtmak için tamamen gizli bir operasyon yürütülmüş gibiydi. Daha da gizemli olan şey, araştırmacıların taş ocağının kullanıldığı zamanlar arasında boşluklar olduğunu bulmuş olmalarıydı. Maden, belirli aralıklarla kullanılmayıp terk edilmiş ve daha sonra insanlar geri gelerek işlerine devam etmişti. Ne yazık ki bunun nedenini kimse bilmiyor.
6 numara. Sibirya Seddi. Sibirya'nın Altay Dağları'nda büyük ve devasa bir duvar keşfedildi. Çıplak gözle görülmesi neredeyse imkansız haldeki sur kompleksi yaklaşık 2000 yıl öncesine dayanmaktaydı. İngiltere'deki Hadrian Duvarı ve Çin Seddi gibi antik dünyanın diğer muhteşem duvarlarıyla aynı zamanlarda inşa edilmişti. Ancak bu duvarın bazı sırlar barındırdığından eminiz. Yakın zamanlarda araştırmacılar eski insanlar tarafından duvar oluşumlarına yerleştirilmiş taş dizilerini keşfedene kadar kimse duvarın orada olduğunu bile bilmiyordu. Toplam genişliği 10 metre ve yüksekliği 8 metre olan duvarda en az 6 sıra tahkimat vardı. Bu devasa savunma sistemi Katun Nehri boyunca uzanıyordu. Maalesef kimin inşa ettiğini bilmiyoruz. Eski Pazırık halkı gibi Altay Dağları'nda yaşayan herhangi bir topluluk olabilir. Savunma amaçlı kullanıldığı belliydi ama kime karşı kendilerini savunmaya çalışıyorlardı? Ortaya üretim ekonomisinin potansiyeli sayesinde bu çağda önemli insan kaynaklarının ortaya çıkması, askeri çatışmaların artışı ve devlet sınırlarını dış dünyadan ayırmak gibi birçok faktör çıkıyordu. Duvardan geriye neredeyse hiçbir kanıt kalmadığından bu soruları yanıtlamak son derece zor. 5 numara. Kayıp Kızılderili Köyü. Kuzey Florida Üniversitesi arkeoloji öğrencileri Victoria Hayes ve Kaya Lacey, Big Talbot Adası'nda kazı yaparken gömülü bir hazine keşfettiler. Bu, korsanlar tarafından geride bırakılan bir gömü değil, 400 yıl öncesinde adada bir Kızılderili köyünün bulunduğu zamanlara kadar uzanan sırlı çömlek parçalarıydı. Öğrencilerin bulduğu şeye Mayolika çömlekleri deniyor ve aslında Kızılderililer tarafından değil, İspanyollar tarafından yapılmışlardı. Araştırmacılar bu çömleklerin 1500 ve 1600'ler arasındaki bir zamanda Mokama kabilesiyle takas edildiğine inanıyor. Mokama, Big Talbot Adası'ndaki Sarabay köyünde yaşıyordu. Öğrencilerin eserleri buldukları yer bir zamanlar meclis binasıydı ama artık geriye toprak ve ottan başka hiçbir şey kalmamıştı. Bu yaşam ve kültür merkezi olan köy yaklaşık 100 kişilik bir nüfusa sahipti. Buranın Kuzey Florida'nın herhangi bir yerinde bulunan tek belediye binası veya büyük Kızılderili yapısı olduğunu söyleyebiliriz. İspanyolların ve Fransızların 1500'lerde gelmesiyle köyün sonunun geldiğini düşünebilirsiniz ancak durum böyle değil. Adadan elde edilen kanıtlar topluluğun yaklaşık 1000 yıl önce refahının zirvesine ulaştığını ve ancak 1250 yılı civarında dağıldığını gösteriyor. Bu da Avrupalıların gelmesinden 250 yıl öncesine tekabül ediyor. Sarabay köyünde böyle bir yıkıma neden olan şey hala gizemini koruyor. Köyün gizemi ya sonsuza kadar kayboldu ya da hala toprağın altında bulunmayı bekliyor. 4 numara. Fu Hao'nun mezarı.
Fu Hao bir savaşçı kraliçeydi ve aslında hakkında çok şey bilinmemesine rağmen tarihin en olağanüstü kadınlarından biriydi. Bildiğimiz şey onun M.Ö. 13. yüzyılda Çin'de yaşadığı ve Shang Hanedanı'nın 21. kralı Wu Ding'in eşi olmasıdır. Gizemli mezarında bulunan nesnelerden anlayacağımız üzere o, düşmanlarının kalbine korku salan müthiş bir komutandı. Anyang'da keşfedilen Fu Hao'nun mezarında fal yazıtları adı verilen eserler bulundu. Bunlar kehanet törenlerinde kullanılan öküz kemikleriydi ve kemiklerin üzerinde Fu Hao'nun hikayesi yazılıydı. Kehanet kemikleri onu kralın eşi, tahtın varisinin annesi ve kraldan sonra sözü geçen kişi olarak anlatmıştı. Fu Hao, Shang tarihindeki en önemli general olarak nitelendirilmiş ve hanedanın sınırları boyunca savaştığı düşman kabilelere karşı binlerce askere liderlik ettiği belirtilmişti. Kendisi aynı zamanda atalarının ruhlarını memnun etmek için kurban ayinlerine katılan bir kadındı. Ama alışıldık şekilde tavukları veya keçileri kurban etmeyi değil, bunun yerine savaşta yakalanan düşmanlarının kanını dökmeyi tercih etti. Fu Hao, ele geçirdiğinin kafasını keser, kazanlarda pişirir, büyük ateşlerde yakar ve hatta bazen diri diri haşlardı. Tüm bunlar Çin'in ve hatta dünyanın herhangi bir yerindeki en etkileyici yerlerden biri olan mezarında bulunan öküz kemikleri üzerindeki yazıtlara dayanmaktadır. Hepsinin doğru olup olmadığını söylemek zor. Ancak mezarında onunla birlikte keşfedilenlere bakılırsa muhtemelen doğrudur diyoruz. 468'den fazla bronz nesne, yeşim taşından yapılmış 755 eser, 63 taş kalıntı, 5 fil dişi eşya, hayvan kemiğinden yapılmış 564 eser, yaklaşık 7000 deniz kabuğu, aynalar, hazine sandıkları, özel hazırlanmış bıçaklar ve bir Viking akıncısının anında kalp krizi geçirmesine sebep olacak kadar servet vardı. 3 numara. Hunların başkenti. Tongguancheng, 1600 yıl önce Avrupa'yı harap eden ve kısa bir süre sonra yeryüzünden silinen Hunlardan kalan tek şehirdir. Bu yerin kalıntıları daha yeni keşfedildi ve arkeologlar arasında büyük heyecan uyandırdı. Hunların özelliği, çoğunlukla göçebe olmaları ve büyük şehirlerde yaşamamalarıydı. Ancak Tongguancheng'in ne kadar büyük olduğunu ve büyük olasılıkla Hunların başkenti olduğu gerçeğini düşünürsek, onların göçebe yaşam tarzına ilişkin görüşümüz değişebilir. Çin'in Shaanxi eyaletinde bulunan şehir şu anda çölleşme tehdidi altında. 1600 yıllık şehir kendisini yavaş yavaş istila eden çölün kumları tarafından ele geçiriliyor ve Çin hükümeti onu korumak için çalışmalara başlamazsa muhtemelen yakında yok olacak. Durum ne kadar kötü olursa olsun şehir hala gizemlerle dolu. Hunlar 1. yüzyılda Doğu Avrupa'da ilerlemeye başlayarak yaygın paniğe neden olmuştu. Barbarları Roma'ya yakınlaştırdılar, olayların doğal düzenini bozdular ve ister istemez Roma İmparatorluğu'nun çöküşüne yol açtılar.
2 numara. Stonehenge'in Sırları. İngiltere'deki tarih öncesinden kalma Stonehenge bölgesi birçok sır barındırıyor. Arkeologların yıllardır çözmek için uğraştığı en büyük gizemlerden biri de mavi taşlarla ilgiliydi. Araştırmacılar yıllar boyunca Stonehenge'i inşa etmek için kullanılan devasa megalitik taşların nereden geldiğini ve nasıl getirildiğini çözmeye çalıştı. Zaman içinde birçok bilgi edinildi ve bunun sonucunda da birçok teori ortaya çıktı. Örneğin Stonehenge'de çıkarılan ilk mavi taşların Galler'den, bölgeden 225 kilometre uzaktaki Preseli Hills'teki bir taş ocağından geldiğini ve ayrıca her bir taşın 2 ila 5 ton ağırlığında olduğunu biliyoruz. Taşlar yaklaşık 4000 yıl önce dikildiğine göre buradaki insanlar taşları kaldırmak için doğal olarak ağır iş makinesi kullanamamışlar ve bir yerden bir yere elle sürüklemek zorunda kalmışlardı. Şimdi ilk kez arkeologlar dev taşların 225 kilometre boyunca sürüklenirken geride bıraktığı gerçek izleri tespit ettiler. Oxford Üniversitesi'nden arkeologlar mavi taşların geride bıraktığı izleri bulduklarında Galler'de eski bir Roma yolunu araştırıyorlardı. Roma yolu bir zamanlar tarım arazilerini kalelere bağlamak ve tüm Britanya'daki gümüş madenlerine kolay erişim sağlamak için kullanılıyordu. Ancak arkeologları hayretler içinde bırakan şey, Roma yolunun tarih öncesi insanların mavi taşları taşırken izledikleri yolun aynısını izlemesiydi. Resmen yollarını bu eski patikanın üstüne inşa etmişlerdi. Bu da uzaylıların Stonehenge'i inşa etmiş olması gibi birçok komplo teorisini çürüttü. Yerdeki izler kelimenin tam anlamıyla dev taşların güçlü bronz çağı insanları tarafından büyük zorluklarla da olsa kararlılıkla sürüklendiğini gösterdi. 1 numara. Sanxingdui kalıntıları. Çin'de bulunan Sanxingdui içinde birçok sır barındıran bir başka gizemli antik şehirdir. Çoğu tarihçi ve arkeolog daha önce Çin uygarlığının doğum yerinin Çin'in kuzeyindeki Sarı Irmak Havzası olduğunu düşünüyordu. Ancak Sanxingdui'nin keşfi bu varsayımlara meydan okudu. Arkeologlar şimdiden sayısız inanılmaz keşifler yaptılar. En şaşırtıcı olanı ise kurban sunağı ve kaplumbağa kabuğuna benzer şekilde inşa edilmiş gizemli bir hazine sandığı da dahil olmak üzere 13.000'den fazla kalıntıdan oluşan bir hazinenin keşfiydi. Bu kalıntılar bronz, altın ve yeşimden yapılmıştı ve kurban çukurlarında ortaya çıkarılmıştı. Antik kentin bu kadar gizemli olmasının nedeni ise burada yaşayan kültürün arkasında hiçbir yazılı kayıt bırakmaması ve şimdiye kadar bu kültüre ait tek bir insan iskeleti bile bulunamamasıdır. Bu insanlar M.Ö. 316'da Çin'deki en gelişmiş şehri yarattılar. Etkileyici mimari, devasa binalar, piramitsel yapılar, inanılmaz sanat eserleri vardı. Ama yine de ortada bir yazı sistemi ve insan vücudu yoktu. Bu gizemler buradaki eserleri ortaya çıkaran toplumların kaderini kuşatmış durumda. Asıl soru şu, her şeyini bulduğumuz bu insanların kendisi nerede?